Sıkmazsan adam değilsin.
Biraz yeşillik yollayacağım size.
Ne kadar?
On kasa.
Nikahının sahte olduğunu anlarlarsa baskın yapmazlar. Bu sefer kızı imlediğimi anlayıp benim üstüme gelirler.
Niye o kadar az?
Böcekler dadanmış.
Ki kız ajan çıkarsa ne yapacağız?
Ne yapacağız? Öldürüp çöpe atacağız.
Bizim sevdamız hudutsuzdur. Herkes yolunda her şey rağmen. Sen bozdun.
Sizin bir gerekeni ya bakışınız.
Dünyanın neresinde olursan ol. On iki saat sonra sana geleceğim.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde bizi neler bekliyor? Merak edilen tüm detayları analiz videomuzda sizler için ele alıyoruz. Dizimiz her geçen bölümle birlikte daha da heyecanlı bir hale gelirken, kadrosuna katılan yeni oyuncularla gücünü artırmaya devam ediyor. Devrişin vurulmasıyla olaylar iyice karışacak ve Yavuz'un İskender'in tarafına geçmesiyle ihanetinin bedeli ağır olacak. Yavuz'un bu ihaneti onun sonunu getirecek. Ayrılıklar yaşanırken diziye yeni katılan karakterlerin sayısı da artmaya devam ediyor. Dayının ölümünden söz edilmese de, intikamının çok sert bir şekilde alınacağı kesin. Artık Halil İbrahim'i durdurmak mümkün olmayacak, özellikle Zeynep'i yanında götürme çabaları ortalığı daha da karıştıracak. Kaan ise Zeynep'in peşini bırakmayacak ve Halil İbrahim ile Kaan arasında amansız bir mücadele yaşanacak. Bu rekabetin galibi yine Halil İbrahim olacak. Bölümde ayrıca Davut'un ihaneti de gün yüzüne çıkacak ve onu bekleyen kaçınılmaz bir infaz gerçekleşecek. Sizler de fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.